Sevgili yükselen balıklar, Haziran ayını konuşacağız. Haziran iki bin yirmi üç olduk bile, seneyi yarıladık. Evet, gündem tabii ki yine hızlı. İkizler zamanındayız ve odağınız dördüncü evde. Demek ki biraz ev, aile, yuva, biraz baba, biraz kökleriniz, belki orada odağınız bir taşınma temasında, işte belki evle alakalı bazı tadilatlar, bazı dekorasyonlar var. Her ne yapıyorsanız odağınız gerçekten orada. dört Haziran'da e, yayda bir e, dolunay var ve bu dolunay sizin dört on hattı dediğimiz hem ev, aile, yuva, hem statünüzle alakalı, hem meslek kariyerinizle alakalı alanlarda bir hasat, bir kariyer verecek. E, belki dediğim gibi bir kariyer fırsatı, bir iş değişikliği, e, belki çünkü orada Güneş ve Ay, yani ikizler yay hattı daima bir bilgi hattıdır. Belki bazı bilgiler açığa çıkacak. Belki bir kariyer beklentiniz vardı, bir evlilik beklentiniz, işte bir ilişkiyle alakalı statü değişikliği. Her ne varsa orada bazı kararlar, bazı gündemler görünür olacak ve siz bir karar alacaksınız. Ya da dolunayın ışığıyla bazı şeyler önünüze gelecek. Anlayacaksınız neden, niçin, nasıl olduğunu. Evet, altı Haziran'da da Venüs'ün Aslan Burcu geçişi var. Şimdi Venüs Aslan'da altıncı evinizde olacak. Zaten Mars da orada. Belki sağlığınızla alakalı bazı sıkıntılar çekiyorsunuz. Belki çok çalışıyorsunuz. Sinirsel gerginlikler var. Sağlığınızla alakalı aksiyon almak istiyorsunuz. Şimdi Venüs oraya gelince size biraz nefes verecek, biraz rahatlatacak diye düşünüyorum. Ama burada da on bir Haziran'a kadar dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü Venüs'ün Plüton'la bir karşıt açısı var. Plüton geçici olarak bir on ikinci ev provası yapıyor. Demek ki orada sağlığınızla alakalı dikkat etmeniz gereken alanlar var. Bir de tabii Venüs-Plüton karşıtlıkları, hani iş hayatınızdaki belki çalıştığınız insanlar, e, hizmet ettiğiniz insanlar ya da size hizmet eden, çalışan insanların hayatındaki e, bazı manipülasyonlara, bazı ilişki dramlarına karşı temkinli olmanızda fayda var. İlişki krizlerine, işte ilişki dramlarına, e, böyle tutku, manipülatif döngülere temkinli olun derim ben. Ama orada tabii iş yerinde de belki biraz hani flört enerjisi ve Venüs size altıncı evinizde e, iyilikler verecektir diye düşünüyorum. Sadece şeker tüketimine dikkat edin. Boğaz ve idrar yollarına da dikkat edin lütfen. E, şekeri abartmayın ama Venüs Aslan'da genelde keyif verir, eğlence verir, size e, iyilikler verecektir diye düşünüyorum. Aynı gün e, Merkür de İkizler Burcu'na gelecek. Demek ki e, orada on bir Haziran'da, özür dilerim, on bir Haziran'da Merkür İkizler Burcu'nuza gelecek. Demek ki orada biraz odağınıza ev, aile konuları daha da fazlalaşacak. İşte belki evde eğitim teması konuşuluyor, belki evde gençler var, belki bir taşınma, hareket, yani bir taşınma gündemi söz konusu olabilir. Aklınız fikriniz ev olacak. İşte evi nasıl yapayım, nasıl düzenleyeyim, nasıl güzelleştireyim gibi ve bir belki dediğim gibi hareket, bereket olacak diye düşünüyorum. Şimdi on bir Haziran'da Haziran'ın önemli gezegen hareketinden Plüton Retrosu'nun devamı ve Oğlak Burcu'na tekrar geri dönüşü olacak. Şimdi Plüton Oğlak'ta sizin zaten iki bin sekizden beri on birinci evinizde. Demek ki orada bütün sosyal çevrenizi, bütün gelecekle ilgili beklentilerinizi, bütün gruplarınızı dönüştürüyor, değiştiriyor. Çok kısa da olsa bir Plüton Kova provası yaşadık ve o retrosuyla tekrar Oğlak'a geçtik. Şimdi artık son bir kez Plüton Oğlak'ı yaşayacağız biz. Ocak iki bin yirmi dörde kadar, yirmi bir Ocak iki bin yirmi dörde kadar bir daha da biz yaşarken bu ömrümüzde Plüton Oğlak'ı göremeyiz. Çünkü bir daha Oğlak Burcu'na gelmesi iki yüz kırk altı yıl bulur. Bizim ömrümüz şu anda buna yetmiyor. Şimdi ne olacak peki? Burada e, sosyal çevrelerinize tekrardan bakmak için, bağlı olduğunuz grupları tekrar sorgulamak için aslında Plüton orada dönüşüm enerjisini tekrar pişirip önünüze verecek. Yani diyecek ki sen gelecek beklentilerinle alakalı e, hani ne yapıyorsun? E, dönüştürdün mü? Saflaştırdın mı? Belki orada çok güçlü insanlarla berabersin. Onlar sizi belki manipüle ediyor, belki zorluyor ama siz de çok güçleniyorsunuz. Tekrardan o gruplardaki sorgulamalar önünüze gelecek. Çünkü Plüton Oğlak'ta çok da aslında sistemleri de zorladı ve bağlı olduğunuz belki dernekler, gruplar, oralarda da belki güçlü değişimler, dönüşümler olabilir diye düşünüyorum açıkçası. Ve on yedi Haziran'da da Satürn'ün balık retrosu başlıyor. Şimdi çok önemli sevgili yükselen balıklar, çünkü zaten siz iki buçuk sene Satürn'ü birinci evinizde, yükselen burcunuzda ve tabii güneşiniz, ayınız balıksa onlarla da e, karşılayacaksınız. Şimdi kendinizi çok değiştireceğiniz bir iki buçuk sene var. E, çok önemli döngüler içindesiniz. Hem dış görünüşünüz hem hayata bakışınız, her şeyiniz, her şeyiniz değişecek. Biraz daha karamsar, daha depresif, daha kendinizi sınırlanmış, engellenmiş hissedebilirsiniz. Şimdi bu Satürn balıktaki retrosunda uzun da sürecek, dört Kasım'a kadar sorgulamalar. Hep kendinizi sorgulayacaksınız. Hep kendinize yeniden bakacaksınız. Aslında sorumluluk ve dayanıklılık testi başlıyor. Burada öz disiplin çok önemli olacak sizin için. Hani hayatınızda kendinizle alakalı bazı sorgulamalar, bazı gecikmeler, aslında orada bakmanız gerekecek. Kendinize koyduğunuz duvarlara, Sınırlara, engellere, bütün o bilinçaltı kodlara bakmak için güzel zamanlar aslında. Hangi engel en çok sizi meşgul ediyor? Kendinizi e, tekrar eden, tekrar eden döngülerin içinde bulduğunuzda aslında Satürn Retrosu e, biraz e, Satürn hem Lord of Karma hem de zamanın efendisi Kronos, yani zamanı da yönetir. Demek ki Satürn Retrosu'nda biraz her şeyin ağırdan alındığını, böyle bazı şeylerin akmadığını görebilirsiniz. Ama olsun, orada bakmanız için oluyor bunlar. Tekrardan bakmanız için, kendinizi engellediğiniz alanlara bakmak için, belki kendi sağlığınıza tekrardan bakmak, bedeninize daha iyi bakmak, onu daha sağlamlaştırmak için var. E, ve orada e, geçmişten gelen yüklerinize, sıkıntılarınıza e, gelişim için tekrar önünüze gelebilir sevgili yükselen balıklar. on sekiz Haziran'da da İkizler'de bir yeni ay var. Bu tabii ev, aile, yuva konularında bir yenilik, evde bir yenilik. Dediğim gibi bu bir taşınma olabilir, bu bir dekorasyon olabilir, bu belki babanızın eviyle alakalı ya da kendi evinizle alakalı bir yenilik olabilir. yirmi bir Haziran'da da Güneş Yengeç Burcu'na geliyor. Artık biraz odağınız aşk olacak. Biraz daha hayatın keyifli yönlerini görüyor olacaksınız. Artık ev, kökler nereye kadar? Biraz da aşk olsun, biraz da spor olsun, biraz da keyif olsun, çocuk olsun, hobi olsun diyeceksiniz. Aynı gün yirmi bir Haziran'da zaten artık yengeç dönencesi, yani yaza giriyoruz. Artık en uzun gündüz, en kısa gece, artık yazın dibinin dibindeyiz. Yaz gün dönümü aynı zamanda. yirmi yedi Haziran'da da Merkür de Yengeç'e geçince artık gerçekten sizin için daha keyifli, daha belki sıcak, keyifli, bakan, besleyen, büyüten, koruyan güvenlik temalarının devrede olacağı, ama bunu aşk için, çocuk için, çocuklarınızın hayatı için daha güncel olacağını düşünüyorum. Belki orada aşkta hareket, işte belki bir hobi vardı başlamak istiyordunuz, ona başlamak için güzel zaman dilimleri, ama orada aşk, keyif daha gündemde olacak diye düşünüyorum. Ee, unutmadan e, Venüs'ün de bir retrosu var. Bu konuda da yayın açacağım ama Venüs Aslan'da yirmi üç Temmuz'la üç Eylül arası retro hareketine yapacak. Eğer herhangi bir güzellik, estetik programınızda varsa bu tarihe kadar yapmanız tavsiye edilir. Çünkü orada sizin sağlık alanınızda olacak bu Venüs'ün gerilemesi, retrosu. Demek ki orada üç Eylül'e kadar hani yeni bir güzellik, estetik konusunda başlamak için uygun bir zaman değil. İşte evlenmek, nişanlanmak, nişanlanmak, hani yeni bir ilişkiye başlamak için de pek güzel bir zaman değil. Bunu da buradan söylemek istedim. Umarım keyifli bir Haziran ayı geçirirsiniz. Sevgiler.